Selamünaleyküm. Burası Suriye'nin İdlib bölgesi. Malumunuz iki bin on dokuz yılının Aralık ayında İdlib hunharca vurulmuştu. İnsanlar yağan bombalardan evlerini, yurtlarını bırakarak kaçtılar. Buradaki insanlar yaşam savaşını vermeye başladı. İ H H olarak insanların mağduriyetlerini gidermek için mazluma çatı ol diye büyük bir kampanya başlatmıştık. Hayırsever İnegöl halkı her zaman olduğu gibi yine büyük bir destek verdi. İnegöl halkı burada, yani İdlib'de dört yüz civarında ev yaptırdı. Elhamdülillah görmüş olduğunuz gibi bu evleri ailelerimizi yerleştirdik. İnegöl halkı nasıl ki buradaki mazlum insanların yüzlerini güldürdüyse Rabbim de onların yüzlerini ahirette güldürsün. Biz İ H H olarak mazlum halkların yanında, mağdur halkların yanında halkımızın destekleriyle bulunmaya devam edeceğiz. Allah hepinizden razı olsun.